CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısına Bursa'dan cevap verdi ve CHP'li belediyelerin borçlarının AK Parti döneminden kaldığını ileri sürdü. Bir kez daha borçları ödemeyeceklerini söyledi.
Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Mali darbe yapmaya çalışıyor.
Mali darbe iddiasını sürdü, CHP'li belediyelerin borçlarını ödeyemeyeceğini yineledi.
Vallahi çok beklersin Tayyip Bey. Biz borç öde diyorsun, borç yiğidin kamçısıdır. Şimdi öderiz ne inkar ederiz.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel Bursa'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısına cevap verdi. Belediyelerin borçlarının AK Parti dönemi olduğunu ileri sürdü.
Ali Nur Aktaş yemiş yemiş, hesabı Ecem Mustafa Bozbey gelecek o ödeyecek demiş. Bu rakamların içinde AK Parti'den aldığımız bütün belediyelerin ÖDK primleri var.
Özgür Özel ödeme şartını da açıkladı. Meclise kanun getirilmesini istedi.
Faizlerini kaldıracaksın, ana parasını böldüreceksin, herkese eşit davranacaksın. Onun üzerinden bu işleri yapacağız. Bak Tayyip Erdoğan, hiç bu işlere kalkışma. Gerekirse genel başkan, bütün milletvekilleri, 100 bin CHP'li ellerimizle o çöpü toplarız. Yine sana kendimizi muhtaç etmeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.